Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bodozlama Gaming'e hoş geldiniz. Bugün CSGO'da crosshair'ınızı nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle oyuna tıklıyoruz. Oyun bula tıklıyoruz ve şuradaki atölye yazısına tıklıyoruz. Atölye yazısına tıkladıktan sonra size burada hiçbir şey olmayabilir. Burada atölye aç'a tıklayın. Arama yerine Crash yazın, şu Crash. Crash yazdıktan sonra bunu indirin. Bunu indirdikten sonra tıklayın üzerine ve yerel sunucuda başlat deyin. Yerel sunucu başlat dedik. Bu biraz uzun sürecek gençler, o yüzden durduruyorum. Evet arkadaşlar, yüklendi şu an map'imiz, giriyoruz. Gençler şimdi burada bütün takımların, CSGO takımların, profesyonel oyuncuların var. Örneğin Kenyas'ın, ondan sonra Taz'ın, bunun Botallu, Allu gibi. Daha başka kimlerim var tanıdıklarımdan söyleyeyim. Deniz, Guardian, Asgardian, böyle şey var. Buraya işte bütün takımlar, profesyonel oyuncuların. Gençler burada yayıncıların, YouTuber'ların ve şu map'i yapan adamın, bu map'i yapan adamın. Yayıncıların ve YouTuber'ların iki de burada. Ben şunu kullanıyorum. Bu. Gençler burada crosshair'ınızın hangi rengi alabileceğini gösterebiliyorsunuz. Yeşil, sarı, mavi bu. Bunda bir şey yok da mesela örneğin Kenyas'ınkini seçelim. Gördüğünüz gibi mor, kırmızı, bordo falan böyle. Bunu yaptıktan sonra gençler birini seçiyoruz. Rengini falan yapıyoruz. Şurada düşmanın üzerine tuttuğunuz zaman kırmızı, şurada gördüğünüz gibi. Ama kendi adamınız üzerine tuttuğunuz zaman öyle bir yuvarlak oluşuyor ve yeşil yanıyor. Yani sıkma dermiş gibi. Bunu açın ya da kapatın. Ben açık kullanmayı tercih ediyorum. Daha güzel gözüküyor. Burada crosshair'ınızın şeklini değiştiriyor. Bak, örneğin böyle. Bakın. Genişletiyor galiba, anlamıyorum ben burayı. Böyle. Çok saçma oluyor. O önemli değil yani. Şimdi burada mesela Dust 2, Mirage, Nuke, Cache, Inferno, Cobblestone, Overpass ve Train var. Burayı seçiyorsunuz, arka plan öyle duruyor. Yani bir özelliği yok.
Bunları yaptıktan sonra diyelim ki bunu beğendiniz. Burada mesela 5 tane beğendiğiniz var. Şuraya save'e tıklıyorsunuz. Ondan sonra load'a tıkladığınız zaman, örneğin ben Kenny'sinkini kullanıyorum ve eski yaptığımı unuttum ve seviyordum onu. Load'a tıkladığım zaman load, neyse işte eski yaptığımıza dönüyor. Bütün burada bunları seçtikten sonra mesela crosshair'ınızın rengini seçtiniz ve şurada karanlıkta nasıl gözüküyor, beyazda mesela ışıkta falan nasıl gözüktüğünü inceliyorsunuz. Bütün bunları inceledikten sonra gençler test bölümü var. Test bölümünde arkaya istediğiniz yapabilirsiniz. Dust 2, Inferno falan. Neyse ben Dust 2 yapacağım. Şurada atış tahtası gibi bir yer var mesela. Mesela burayı böyle yaptıktan sonra şu clear'a tıklarsanız tertemiz oluyor, yani temizliyor. Burada crosshair'ınızda mesela, dur nasıl gösteriyordum. Gördüğünüz gibi kırmızı yanıyor üzerinde. Böyle. Burada böyle nişan falan alıyorsunuz. Hareket falan <laughs> çekersiniz. Neyse burası böyleydi. Bu yakından diyelim. Yakından crosshair'ınızı nasıl inceliyorsunuz işte, nasılmış, iyi miymiş falan diye. Şimdi bir de uzaktan var. Şurası. Burası da uzaktan. Uzaktan benimki birazcık kötüymüş. Ya da atışım kötü, neyse. Bu da uzaktan. Neyse burası pek önemli değil. Aslında burada eğim de geliştirilebilir. Gibi. Böyle. Neyse gençler. Başka anlatacak bir şeyim olmadığı için bu videoluk da bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.